أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Bismillahirrahmanirrahim. Et-tefsir. Şimdi Fatiha-i Şerife'nin tefsirine geçiyoruz. Allemena'l bari celle ve ala. Allemena bize öğretti. El bari celle ve ala. Bari Allah'ın isimlerindendir. Bari yani sane, ha, e, sanatkar. Ha, o Allah'ın Celle Celaluhu isim Esma-i Hüsna'dan. Allah bize öğretti. Celle o Allah ki celildir, yani azimdir, büyüktür ve ala yücedir. Ya bize neyi öğretmiş? Keyfe yenbeği en nahmedehu teala ve nukaddisehu. Keyfe yenbeği, nasıl gerekir en nahmedehu teala. Onu o Allah Teala, o yüce Allah'ı nasıl hamd etmemiz ve nukaddisu, nasıl onu takdis, tenzih etmemizi bize öğretmiştir. Ha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İşte bu ha, o, yani Allah Celle Celaluhu kendini övmekle ha, bizi yani sanki bize öğretmiş, siz de böyle beni övün ha. Allemenel bari celle ve ala keyfe yenbeği, nasıl gerekir en nahmedehu teala, ona hamd etmemiz ve nukaddisehu, onu tenzih etmemiz ve nüsniye aleyhi, onu nasıl övmemiz, bima huve ehlu, ehil olduğu şeylerle övmemiz. Nüsniye aleyhi, onu övmemiz, bima huve ehlu, neyle övmemiz? Yani ehil olduğu ma o vasıflarla ki o Allah o vasıfların ehlidir. Fekal, bize öğretti fekal elhamdülillahi rabbil alemin. Ey kulu ya ibadi. Ha, demek ki burada makule kavle mukadderdir. Bu inşadır. Kulu deyin ya ibadi, ey kullarım, İza arattum şükri ve senai, bana teşekkür etmek istediğinizde, beni sena yani övmek istediğinizde ne deyin? Elhamdülillahi Rabbil alemin deyin. Ha. Yani uşkuruni, ha, elhamdülillah deyin. Yani ne? Yani uşkuruni, bana şükür edin ala ihsani ve cemili ileykum. Ha. Ala ihsani, benim iyilik, iyiliğim ve cemili iyiliğim ileykum. Size yaptığım iyilik üzerine bana, bana, bana şükredin. Ha. Fe enallahu zul azameti vel mecdeti ve süd. Elhamdülillah. Bak hamd işte şükür olsun, övgüler olsun lillah, o Allah ki işte ene Allah diyor. Ben Allah'ım. Benim ismim Allah. Zul azame, azamet sahibiyim. Vel mecdi. Mesela e, E, ulu, yükseklik sahibiyim. Ve su'dedi, büyüklük, efendilik, e, üstünlük sahibiyim. El müteferridu bil halqi vel icadi. Ha, işte Rab, Rabbül Alemin. Elhamdülillah. Müteferrid sadece halk yapan, yaratan, icat, yoktan var eden sadece benim. Rabbul insi vel cinni vel melaiketi. Rabbül Alemin. İnsanların, cinlerin, meleklerin Rabbiyim. Ve Rabbus semavat vel aradin. Ha, semavat ve ardın bütün mesela kainatın, yani zarfları zikredince mazruf da giriyor yani. Ha. Semavat ve aradin zarftır. Ha. Zarf ve zarfın Rabbiyim, yani mazruf da zaten içindedir yani. Fessena ve şükrü o zaman lillahi rabbil alemin. Aa, o zaman lam, lam-ı taksistir. Ha. Elhamdü bir de mesela o e, elif lam tariftir. Yani e, hasır faydası veriyor. Ha. Ve şükru fessena ve şükru lillahi rabbil alemindir. Ha, sena, övgüler, teşekkürler sadece Allah'adır. Dune ma yu'bedu men dunehu. Dune ma o şey ki yu'bedu veya min dunihi de diyebilirsin. Ma yu'bedu min dunihi. Ha, min dunihi. Allah'ın dışında ibadet edilenlerin hiçbirisi hamd ve senaya layık değil. Dune ma yu'bedu min dunihi. Min demek daha uygun olur. Ma'nın beyanıdır. Min dun min gayri. Er-Rahmanir-Rahim. Ellezî vesi'at rahmetu kulle şeyin. Rahmanir-Rahim. Rahmeti her şeyi kapsamış. Ve emme fadlu cemi'al enam. Onun fadlı, onun iyiliği bütün mahluklara am olmuş, am olmuş. Ha, neyle, neyle ihsanı, rahmeti am? Bima en'ame ala ibadi. Allah. İbadları üzerine yaptığı nimetlerle. Nedir? Nimetleri nedir? Minel halki, onları yaratmasıyla ve rızkı, onlara rızık vermesiyle. İşte bu iyiliklerdir işte. Bu nimetlerdir işte. Nimetleri ise men ma en'ame ala ibadi nedir? Nedir? Minel halki beyan madır. Onları yaratması ve rızkı, onlara rızkı ve hidayeti, onları hidayet etmesiyle saadeti dareyn, dünya ve ahiret mutluluğuna, dünya ve ahiret mutluluğuna, dünya ve ahirette insanı mutlu eden şeylere hidayet etmiş, bizi bize göstermiş. Fehuve Rabbul Celil, ha, büyük Rab, azimur rahme, rahmeti büyük, Rahman. Bak, Rahman, azimur rahme, daimul ihsan, rahim. O rahim de daim. Demiştik ya, dün demiştik ya, rahim devamlı demektir. Ha.
Rahman rahmeti büyük olan, çok olan. Rahim devamlı olan. Ha. Maliki yevmiddini. Ey huve subhanehu. O Allah ki subhan münezzehtir, yücedir. El maliku maliktir lil cezai vel hesab. Ha. Din ceza ve hesap. Din ha, ceza ve hesap gününün malikidir. Yani tek yetkilisidir, tek sahibidir. Ha. El mutasarrifu işte malik demek yani bir sen filan şeyin malikisin. Yani onun tasarrufu senin elinde. İstersen vurursun, yıkarsın, yakarsın. Malik o demektir. El mutasarrifu fi yevmiddin. Yevmiddinde öyle tasarruf ediyor. Öyle ne söyle yetkisini e, kullanıyor. Tasarrufel maliki fi mulki. Bir malik kendi mülkünde nasıl tasarruf ediyor, nasıl yetkiliyse yevmiddinde öyle yetkilidir. Yevme o gün öyle bir gündür ki la temliku nefsun li nefsin şey'en. Hiçbir nefs la temliku yani sahip değildir. Hiçbir nefs diğer bir nefse bir şeye sahip değil. Bir nefs diğer bir nefse fayda veremez, zarar veremez. Bir nefs diğer bir nefsin ne söyle mutasarrifi olamaz, yetkilisi olamaz. Ha, o, o gün o gün öyledir. Bütün yetkiler, bütün tasarruflar el mulku vel emru, bütün iş yevmeyzin o günde lillah, Allah'a aittir. Emir veya emir vermek o da olabilir. İki mana olabilir. Emir vermek Allah'a aittir. Emir, bunu yapın, bunu yapın, bunu. Emir, sadece emir onun, yetki onlardır. Ve la el emru el yani e, umur yani şe'n, işlerin hepsi o Allah'a aittir. O, o manaya da olabilir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ha bak, İyyâke na'budu tahsis var, hasır var. Sadece sana ibadet ederiz. Kulluğumuzu sadece sana yaparız. Ha, senden yardım ey nehussuke ya Allah bil ibadet. Bak. Ha, yani İyyâke de e, na'budun üzerine takdim olmasında hasır. Ya Rabbi ibadetimizi sadece sana has kılarız. Yani mabudlar, diğer mabudları tanımıyoruz. Sadece sana ibadet ederiz. Ve nehussuke bi talebil iane. Sadece yardımı senden talep ederiz. Peki ben şimdi diyorum, ha, ya Fatih gel bana yardım et. Bu o zaman buna ayete muhalif olur. Ya ne demek burada? Ee, kuvvet vermek, kudret vermek. Ha, nehussuke bi talebil iane. Yani bize güç verme. Ha, iane etmek yani bize güç verme, bize kuvvet vermek sadece senden istiyoruz. Ha, yani e, nehussuke bi talebil iane. Evet. E, e, yani iane burada mana söyle e, e, kudret vermek, güç vermek. Ha, sadece Allah bize o gücü verir. Güç, kuvvet Allah'tandır. Ha.
فَلَا نَعْبُدُ أَحَدًا سِوَاكَ. Senden başka kimseye ibadet etmeyiz, kulluk yapmayız. Leke vahdeke Rabbena, sana yalnız ya Rabben nezillu, zillet ederiz ve nehda'u. Ha, zelil yani zillet ederiz yani tezellül ederiz yani e, boyun eğeriz ve nehda'u, o da hudu, o da tezellül, boyun eğeriz ve nestekinu, istikanet ederiz yani ha, e, söyle e, e, o aynı manadır yani ha. Hı? Meskenet yani miskinliğimizi ona ifade ederiz yani fakirliğimizi ve nehşa'u, ha, korkarız ve iyyâke Rabbena nesta'inu, ha, senden ya Rabbi yardımı dileriz ala taatika merdatika, ha, yardım dileriz yani senin, senin bize güç vermesini istiyoruz. Ala taatika merdatika fe innekel müstehakku li kulli iclalin ve tazim. Ha, sen bütün iclal, tazim, iclal de tazim aynı manada. Yani saygı ve ta- tazime layıksın. Ve la yemlikul kudrete ala avnina ahadun sivake. Yani malik değildir, sahip değildir, yetkili değildir. Ala el kudrete ala. Bak bize yardımı vermeye güç, mesela kudrete sahip değildir. Ala avnina, bize yardım etmeye ahadun, sen, hiç kimse senden başka kimse o kudrete sahip değil. Yani bize yardım etme kudretine. İhdina sıratal müstakim düllena ve erşidna, bizi delalet et yani bizi irşad et, bizi sevk et, yani bize göster ya Rabbi ila tarikikel hak, hak olan tarikine, yoluna bizi sevk et. Yani bizi hak olan tarikine söyle delalet et. Ve dinikel müstakim, doğru olan din. Zaten sırat-ı müstakim odur. Doğru olan din. O nedir? İşte ve sebbitne alel İslam. Ha. Yani bizi hidayet, zaten elhamdülillah Allah bizi hidayet etmiş. Yani ya Rabbi bizi o doğru yola hidayet et. Yani bizi ayırma demektir. Ha. Sebbitne alel İslam. Ha. O İslam üzerine bizi sabit kıl. Yani bize sebat ver. Ellezi, o İslam ki ba'aste bi enbiyake ve resuleke. Bütün peygamberlerini ve resullerini o İslam'la İslam diniyle gönderdin. Yani bütün peygamberlerin ve resullerin dini birdir. İslam dinidir. Ve erselte bi, ve o dinle gönderdin hatemel murselin. Ha, Resullerin sonuncusu. Hatimel. Ve cealna mimmen seleke tariqal mukarrabin. Ve cealna, bizi kıl mimmen, o kimselerden ki seleke yürümüş tariqal mukarrabin. Mukarrabin ki kimlerdir? İşte sıratellezine en'amte aleyhim. Allah'a yakın olan kulların yolunda yürüyenlerden eyle.
Vec'alna mimmen, o kimselerden ki seleke yürümüş tarikal mukarrabin. Mukarrabin Allah'a yakın olan Allah dostları, enbiyalar, evliyaların yolundan gitmeyi bize nasip etti. İşte zaten söylüyor. İhdina İhdina sırat-ı müstakim sıratel lezine en'amte aleyhim. Ha. O kimselerin yolu ki işte bedel, o sırat-ı müstakimden bedel, yani sırat-ı müstakimi bize tanıtıyor ha. Nedir sırat? O ellezine en'amte aleyhim, o inam ettiğin, ihsan ettiğin, o salih kullarının gittiği yoldur ya. Yani herkes kendi yoluna sırat-ı müstakim diyemez yani. Sırat-ı müstakimin bir tanımı vardır. Enbiya ve evliyaların gittiği yoldur ha. İhdina sırat-ı müstakim. Sırat-ı müstakim nedir? Sırat-ı lezine en'amte aleyhim. Bak o bedeldir. Atı beyandır. Ellezine o kimseler ki en'amte ey tarike men, o kimselerin yolu ki tefeddelte aleyhim. Sen onlara fadıl etmişsin, ihsan etmişsin, bil cudi cömertlik yapmışsın, vel in'am nimet, işte onların yolu. Kimlerdir onlar? Daha önce nimet ettiğin, ihsan ettiğin kimselerin yolu. Kimlerdir onlar? Men tefe minen nebiyyin ve sıddikin ve şühedâ ve salihin. İşte bunların yoludur. Ta Hazreti Adem'den bugüne kadar enbiyaların, evliyaların yolu neyse işte bizi o yoldan ayırma ya Rabbi. O yoldan yürümeyi nasip eyle. Ve hasune ulaike rafika. Ne güzeldir bunlar. Rafika yani arkadaş ol, yol arkadaşı ol. Yol arkadaşı. Kimin yolundan gidiyorsun ya? Peygamberlerin, evliyaların, enbiyaların. Aa, hasune ulaike rafika. Bunlar ne kadar güzel yol arkadaşlarıdır ya. Böyle bir yoldan Allah bizi ayırmasın ya. İşte yolu bize tanıttı. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Aa, bunu kimi tanıtıyor? Ellezine en'amte aleyhim. İn'am ettiğin kimseler Yahudi ve Hristiyanlar değil. Gayril mağdubi aleyhim. İşte üç din var. Üç din semavi var. Yahudi, Hristiyan, işte İslam dini. Ha. Mağdubi aleyhimler değil. İşte en'amte aleyhim, o gazap ettiğin kimseler değildir. Veleddallin, ne söyle, yolunu sapmış, ne söyle, e, ilahla, ne söyle, e, mahluku birbirine karıştırmış ya. E, Halıkla mahluku birbirine karıştırmış. Mahluka halık diyor, halıka mahluk diyor ya. Yani Hazreti İsa öyle diyor. Ey la tec'alna ya Allah min zümreti adaike. İşte ha ya zümre cemaat. Ya Rabbi bizi kılma min zümreti o cemaat adaike düşmanlar el haidin. Ha, hani sırat-ı müstakimden haid olmuşlar, yani meyil etmişler. Ha, sırat-ı müstakimden sapmışlar.
Sapmışlar.
Aferin. Ha. Es-salikin, ha, yürümüşler gayrel menhecil kavim. Ha. Yürümüşler gayre menhec, menhec yol, kavim düzgün.
Do- doğru yolun dışında yürümüşler. Bizim onlardan. Kimlerdir işte minel Yahud. Onlar kimdir? O düşmanların kimdir? Ha? Minel Yahud el mağdubi aleyhim. O Yahudiler ki Allah'ın gazabı onların üzerine olmuş. Evin nesara eddalin. Ah. Ve o Hristiyanlar ki dalalete gitmişler. Ellezine dallu, ha, sapmışlar an şeriatikel kutsiye. O tahir, o temiz şeriatından. Festahakul gadabe.
Ebedi.
Ellezine o Yahudi ve Hristiyanlar ki dallu, ha, dalalete gitmişler an şeriatikel kutsiye. Senin mukaddes şeriatından, dininden, festah, ha, dininden sapmışlar. Onun için festahakkul gadabe ve lanetel ebediye. Ha, ve onun, ondan dolayı Allah'ın gazabına müstahak olmuşlar. Ebedi lanete e, müstahak olmuşlar. Amin. Allahümme amin. Bu ihdina sırat-ı müstakimden beri işte o bir duadır ya. Ya Rabbi duamızı kabul et. El belage. Şimdi bu suredeki belagat ilmine dair bu surede belagat. Belagat ilmi işte maani, beyan, bedi. Maani ilmi, beyan, bedi, fesahat, belagat ilmiyle ilgili olan e, konu. Yani bu e, sure şerifedeki belagat e, ne söyle kurallarını söylüyor. Belagat kurallarını, yani belagatle ilgili olan ne söyle cihetlerini söylüyor. Elhamdülillah diyor. Bak el cümletu haberiyetun lafzen inşaiyetun ma'nen.
Burada durar mısın? Burada durar mısın? Konu bahsi oluyor.
Tamam bu. Hmm. Orada dursak o zaman gelecek ders nereye kadar olur?
بأن الفاتحة.
Hı?
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.